Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugün mali analizini ve şirket değerlendirmesini yapacağımız şirketimiz SANKO Pazarlama İthalat İhracat AŞ, Borsa İstanbul'da SANKO ismiyle işlem görmekte. Şirketimizi tanıyacak olursak, SANKO Pazarlama İthalat İhracat AŞ 1992 yılında Temko Pazarlama Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi unvanıyla Gaziantep'te kurulmuştur. 24 Mart 1998 tarihli Genel Kurul kararıyla şirketin unvanı SANKO Pazarlama İthalat İhracat Anonim Şirketi olarak değiştirilmiştir. Şirketin esas faaliyet konusu her türlü suni ve sentetik elyaftan boyalı ve boyasız iplik ile hidrofil pamuk dokuma, örme ve giyim sanayi malları ile her türlü tekstil ürünlerinin yurt içinde ve yurt dışında ihracatını, ithalatını, pazarlamasını, alımını ve satımını gerçekleştirmektir. Bunun yanında turistik tesis kurmak, her türlü otomotiv sanayisine ait her nevi motorlu ve motorsuz araçların bayilik ve distribütörlüğünü yapmak şirketin esas faaliyet konusu kapsamındadır. Şirket esas faaliyet konusu kapsamındaki faaliyetlerini büyük ölçüde ilişkili taraflardan satın alınan ürünlerin satışı yoluyla gerçekleştirmektedir. Şirket Borsa İstanbul'a 5 Ekim 2000 tarihinde kote edilmiştir. 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle şirketin halka açıklık oranı %25 olup bünyesinde istihdam edilen personel sayısı 69 kişidir. Şirketimizin ödenmiş sermayesi 31 Aralık 2020 tarihi itibariyle 105 milyon TL'dir. Bu 31 Aralık 2019 tarihinde 100 milyon TL'ydi ve alınan 2019 yılındaki genel kurul kararı ile şirketin bilançosunda bulunan sermaye düzeltme farklarından karşılanmak üzere 5 milyon TL'lik bir yükselişle şirket ödenmiş sermayesini 105 milyon TL'ye çıkarmıştır. Şirketimizin ortaklık yapısına bakacak olursak da %61'lik en büyük payla SANKO Holding Anonim Şirketi şirketin en büyük hissedarıdır. %25'lik yani 26 milyon 250 bin TL'lik kısmı Borsa İstanbul'da işlem gören halka arz edilen kısımdır. %14'te yine şirketin ilişkili taraf olduğu SANKO Tekstil İşletmeleri AŞ'ye aittir. Totalde de gördüğünüz gibi 105 milyon liralık bir ödenmiş sermayesi mevcut. Şimdi şirketimizin bilanço ve gelir tablolarına bakacak olursak da 31 Aralık 2020 tarihli finansal durum tablosunu ekranın sol tarafında görmektesiniz.
Şimdi burada şirketimizin aktif büyüklüğünün 541 milyon 471 bin lira olduğunu görüyoruz. Bu 2019 yılı sonunda 369 milyon 674 bin liraydı. Aktif toplamında bir büyüme var. Buna ayrıca tekrar geleceğiz. Şimdi şöyle bir genel hatlarıyla bakarsak şirketimizin dönen varlıkları dediğimiz bir yıl veya bir yıldan daha kısa sürede nakite dönebilecek olan varlıklarının 290 milyon 861 bin lira, duran varlıklarının yani bir yıl ve bir yıldan daha uzun süreli nakite dönebilecek olan ve özellikle maddi duran varlıklarının yani arsa, bina, tesis, makine, cihaz, demirbaşlar, özel maliyetler gibi kalemlerin olduğu duran varlıklar bölümünün de 250 milyon 610 bin lira olduğunu görüyoruz. 2019 yılında dönen varlıklar aktif toplamın içerisinde yani 369 milyon liranın içerisinde 259 milyon 529 bin liralık dönen varlıklarının %70'ini oluşturduğunu görüyoruz. Duran varlıklarının da %30. Bu 31 Aralık 2020 itibariyle dönen varlıklar aktif toplamların içerisinde %53.7'yi oluştururken duran varlıklarının %46.30'luk bir oranı oluşturduğunu görüyoruz. Yani şirket 2019'dan 2020 yılına kadarki süreç içerisinde dönen varlıklarında bir azalış, duran varlıklarında da bir artış olduğunu görüyoruz. Bunun alt detayına baktığımızda ise arsa ve binalar, duran varlıklar içerisinde bulunan arsa ve binalar 106 milyon 144 bin lirayken 248 milyon 540 bin liraya çıkmış. Bu şu demek oluyor, şirket arsa ve binalarında bir yatırım yapmış, yeni bir arsa veya yeni bir bina almış anlamına geliyor. Bir diğer alternatifte mevcutta bulunan arsa ve binalarını yeniden değerlemelerle güncel fiyatlamasına getiriyor. Bu arsa ve binalarını şirket 3-5 sene evvel, 10 sene evvel almış olabilir. O zamanki satın aldığı rakamdan sonra bugün itibariyle gerçek değerinin bir değerlendirilmesi yapılıyor. Bir rapor hazırlanıyor ve buna göre de bilançoda bu rakamlar güncelleniyor. Bu ikisinden biri olabilir. Yani şirket ya yeni arsa ve bina almıştır ya da yeniden değerlemeler yaparak şirketin mevcut bulunan arsa ve binalarının değeri güncel rakama getirilmiştir. Bu da şirketin duran varlıklarında bir artışa neden olmuş. Şimdi burada daha sonra da daha detaylı anlatacağım ama dikkat etmemiz gereken bir konu var. 290 milyon 861 bin liralık dönem varlığının olduğunu söylemiştik. Bunun içerisinde en önemli detay şu: İlişkili olmayan taraflardan bakın ticari alacaklar 250 milyon 425 bin lira. Bu çok ciddi, çok büyük bir rakam. Zaten şuradan da anlıyoruz. Bu ticari alacaklar, 250 milyon liralık ticari alacaklar şirketin toplam dönem varlıkların içerisinde %86.6'lık payı kapsıyor. Toplamda da 541 milyon liralık aktif toplamın içerisinde de %46.50'sini oluşturuyor. Çok ciddi bir rakam. Buna tekrar biraz sonra geleceğiz. Bunun detayını biraz sonra vereceğim. Yani burada dönem varlıklarının yüksek olmasının sebebi şirketin bu 250 milyon liralık ticari alacağının olması. 541 milyon liralık aktif toplam içerisinde 250 milyon liralık hatta %50'ye işte %46,5'luk oran çok ciddi bir oran. Buna ayrıca değineceğiz. Arsa ve binalarında da 106 milyon liralık artışla %42.7 2019'a göre bir artış olduğunu söyledik. Şirketin kısa vadeli borçlarına, uzun vadeli borçlarına ve öz kaynaklar yapısına bakacak olursak şirketin borçluluğu yok. Önemli bir, ciddi bir rakam değil. Yine aktif toplamın içerisinde ya da toplam kaynaklarının içerisinde 541 milyon 471 bin liralık toplam kaynakların içerisinde 19 milyon liralık kısa vadeli, 26 milyon 790 bin liralık da uzun vadeli, yani toplamda 46 milyon 622 bin liralık bir toplam yükümlülüğü var 541 milyon 470 bin liralık kaynaklar içerisinde. Bunun da oranlamasına bakarsak 2019 yılında kısa vadeli yabancı kaynaklarının yani kısa vadeli yabancı yükümlülüklerinin toplam kaynaklar içerisinde %9, uzun vadelinin %6, öz kaynaklarında %85'ini oluşturduğunu görüyoruz. 2020 yılı içinde kısa vadeli yabancı kaynakları %5 puanlık düşüşle %4, uzun vadeli yabancı kaynaklarının %5'ini, öz kaynaklarında %91'ini oluşturduğunu görüyoruz. Bu da bize bilançoya baktığımız zaman şirketin kaynaklar içerisinde öz kaynaklarının ağırlıklı olduğunu, şirketin kendi iç mali yapısıyla faaliyetlerini sürdürdüğünü, borçluluklarını buradan ödediğini söyleyebiliriz rahatlıkla. Bu oran piyasa içerisinde oldukça güzel, ciddi, yüksek bir rakam. Şirketin borçluluğu yok. Çünkü ortalama olarak genel sektörü ayırmadan söylüyorum. Farklı şirketlere baktığımız zaman bu rakamlar %30, %40, %50, bazen %60'lara kadar gelebiliyor. Kısa ve uzun vadeli yabancı kaynakların toplam kaynaklar içerisindeki oranı. Bu rakamlar çok düşük, oldukça güzel. Dönem net karının da 2019 yılında 36 milyon 592 bin olduğunu görüyoruz. Geçmiş yıl karlarının da dönem net karında 31 Aralık 2020 olarak 45 milyon 316 bin lira olarak kapattığını görüyoruz. 2021 ilk çeyrek bilanço gelir tablolarında da tekrar geldiği zaman değerlendireceğiz bunu. Şirketimiz dönem net karı oluşturmuş ve 2019 yılına göre de bunu arttırarak gerçekleştirmiş. Bu da oldukça olumlu bir durum finansal durum tablosu açısından.
Rasyo analizlerine baktığımız zaman şirketin cari oranının 14.7 olduğunu görüyoruz 2020'de. Çok ciddi bir rakam tabii bu. Çünkü daha önceki videolarda da söylemiştik. Normalde bu rakamın 1,5, 2 ve üzerinde olması oldukça şirketin mali yapısının güçlü olduğu anlamına geliyor. 14.7 çok ekstrem bir rakam, çok yüksek bir rakam. Tabii bunu oluşturan şey de ticari alacaklardaki o 252 milyon liralık alacak rakamı. Çünkü cari oranı hesaplarken şirketin ticari alacakları da hesaba katılıyor. Dönem varlıklarının kısa vadeli yabancı kaynaklara bölünmesiyle bulunuyor. Doğal olarak buradaki ticari alacaklarındaki çok yüksek olan rakam cari oranını da etkilemiş. Burada önemli olan nokta şu: şirket bu 252 milyon lirayı tahsil edebilecek mi? Tahsil edebiliyorsa problem yok. Şirketin mali yapısının çok güçlü olduğunu, likiditesinin güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunu tahsil edemeyecekse o zaman sıkıntı var demektir. Çünkü 252 milyon lirayı dönem varlıklardan çıkardıktan sonra kısa vadeli borçlarını ve uzun vadeli borçlarını ödemekte problem yaşayabilir. Şirket ayrıca şöyle de bir açıklama yapmış. Tahsil kabiliyeti şüpheli olan 34 milyon 386 bin liralık da bir alacağı olup bu alacakları içinde icra ve takip davaları mevcut şirketin. İşte kalan 252 milyon liradan 34'ü düştükten sonraki kalan rakam tahsil edilebilecek mi, edilmeyecek mi? Bu nokta çok önemli. Likitli oranında 14.6 olduğunu görüyoruz. Bu da cari oranla aynı oranda olduğunu söyleyebiliriz. Bakın 2019 yılında bu oran 8'miş. 14.7'ye çıkmış. Ama bizim için burada dikkat etmemiz gereken konu o ticari alacaklardaki 252 milyon liralık çok yüksek olan piyasadan olan alacağı. Önemli olan buydu. Faaliyet oranlarında şirket alacaklarını ortalama 88 günde tahsil etmekte, borçlarını 9 günde ödemekte. Şirket piyasaya satmış olduğu ürünlerinin ya da vermiş olduğu hizmetlerini ortalama olarak yılda 88 günde bir tahsil ederken borçlarını 9 günde bir ödemekte. Bu da tabii ki arada neredeyse 80-79 günlük bir vade açıklığını oluşturuyor. Şirketin burada mali yapısı güçlüyse bu 79 günlük vade farkını karşılayabilir. Bu da önemli bir detay. Stoklarını zaten şirket çok bekletmiyor. 0.8 oranında stok bekletme süresi var. Brüt karının %3 olduğunu görüyoruz. Net karının da %5 olduğunu görüyoruz. Şirket her sattığı üründen %5 net para kazanıyor. Bu oran 2019'da 4.1'miş. Bunu da net karlılığında yükseltmiş. Zaten karlılık ve dönem net karının çıkmasıyla da bunun olduğunu anlayabiliyoruz.
Öz sermayesinin pasif toplama oranı, bunu söylemiştik, %91'lik orandı. Kısa vadeli borçlarında %4 olduğunu söyledik. Şirketin herhangi bir banka kredisi olmadığı için, herhangi bir borçluluğu olmadığı için bu oran sıfır çıkmış. İşte kısa vadeli ve uzun vadeli borçların olmama sebeplerinden biri de banka kredisi şirketin kullanmaması. Peki şirketimizin gelir tablosuna bakarsak ne olmuş? 2019 yılında 905 milyon liralık satış hasılatı elde edilirken 2020 yılında 914 milyon liralık bir satış hasılatı elde edilmiş. Burada çok önemli bir değişiklik yok. Stabil olarak devam ediyor. Yalnız brüt karlılığında tabii bir düşüş var. O da satışlarının maliyetinden kaynaklı. Geçen sene 870 milyon lira olan satışlarının maliyeti bu sene 887 milyon liraya çıkmış. Yani maliyetleri artmış üretimini yaparken ama satışlarını o oranda arttıramamış. Bu nedenle de brüt karında bir düşüşlük söz konusu. Ama sonuç itibariyle dönem net karına geldiğimiz zaman kar var mı? Var. 2019'a göre karlılığı da artmış mı? Artmış. Bu da önemli bir konu şirket açısından. Şirketin satışlarının bir ufak detayına bakarsak bu 2020 itibariyle yaptığı 914 milyon liralık net satışların içerisinde 922 milyon lirasının yurt içi satışlar, 813 bin lirasının yurt dışı satışlar olduğunu görüyoruz. İade ve iskontoların 9 milyon lira olduğunu görüyoruz ve böylece net 914 milyon liralık 31 Aralık 2020 itibariyle satış geliri elde ettiğini görüyoruz. Brüt karının da 27 milyon olduğunu söylemiştik. Satışlarına da şöyle biraz daha detaylısına bakarsak da gördüğünüz gibi 21 milyon kilo iplik, 6 milyon 800 bin kilo kumaş, 12 milyon 89 bin metre yine kumaş ve diğer kalemden oluşan 8 milyon 310 bin artık birim neyse bir satışla 914 milyon liralık net satış hasılatı elde ettiğini görüyoruz. Bu açıdan da şirketin gelir tablosunun da dengeli olduğunu, bilançosuyla uyumlu olduğunu ve geçen yıla göre de stabil olarak hareket ettiğini söyleyebiliriz. Peki bir de şirketimizin tabii bağlı olduğu ve en büyük payıyla bağlı olduğu Sanko Holding'e bakalım. Sanko Holding kimdir, nedir, ne iş yapar? Ona da bakalım. Çünkü çok önemli. Çünkü şirketin %61'ine sahip. Sanko Holding 1904 yılında kurulmuş. Toplamda 14.000 kişinin istihdam edildiği 11 farklı sektörde 11 faaliyet alanının faaliyet gösteren bir şirket ve 100'ün üzerinde ülkeye de ihracat yapmakta. Tekstil, ambalaj, çimento, enerji, inşaat, eğitim ve sağlık gibi önemli ve lokomotif sektörlerde faaliyet göstermekte SANKO Holding. Önemli konulardan bir tanesi de şirketin değerlendirmesi açısından 2020 yılında pandeminin başlamasıyla beraber çok hızlı bir şekilde yüz maskeleri projesi başlatılmıştır. İSKO Vital Artı olarak adlandırılan bu yeni ürün grubu ile B2B ve son kullanıcı için satışları için yeni bir proje ekipleri ivedilikle oluşturulmuştur. İSKO Vital Artı sektörel bazda dünyanın lider markalarının ana tedarikçisi konumuna gelmiştir. Türk Standartları Enstitüsü Covid-19 güvenli üretim belgesi almış şirket. Bursa'da Güney 1, Çanakkale'de Gazi 9 ve Karaman'da Akyel 1 ve Akyel 2 olmak üzere toplam 202 megawattlık 4 yeni rüzgar santrali 31 Ekim 2020 tarihinde YEKDEM'den yararlanma hakkını elde etmiştir. Bu da enerji yatırımlarından bir tanesi şirketin. Şirketin ayrıca ISO 500 listesinde sıralamasını yükselterek 356. sıraya yerleşmiştir. Türkiye'nin en büyük 500 sanayi kuruluşu içerisinde 356. sıradadır 2020 yılı açısından. Ayrıca 2020 yılında Avrupa ve Amerika'da önemli şehirlerde büyük boyutlu ofis ve lojistik gayrimenkullerine yatırım yapılmış. Ayrıca yurt içi ve yurt dışında gayrimenkul satış, kiralama ve satın alma faaliyetlerinde gerçekleştirmiştir şirket. Şirketin teknik analizine bakarsak yükselen trend kanalında olduğunu söyleyebiliriz. Ta ki bu borsada Mart ayı içerisinde yaşanan dalgalanmalara kadar. Burada destek noktalarını görmektesiniz. Destek, destek, 3 ayrı destek noktasına gelmiş günlük grafikte. Hatta 4 destek noktasına gelip tepkisini alıp tekrar yukarıya çıkmış şirketin hisseleri. Şirketin hisseleri en düşük 2000 yılından beri 2.91 TL'yi görmüş. En yüksekte yakın zaman içerisinde 16.95 TL'yi görmüş. Yılbaşı itibariyle yani 1 Ocak ya da 4 Ocak 2021 olarak 9.30 TL'lik hisse fiyatı varken 28 Nisan 2021 yani bugün itibariyle şirketin hisse değeri 11.31. Bu da bize yılbaşından 28 Nisan 2021 tarihine kadar olan yaklaşık 4 aylık süreçte şirketin %21.6'lık hisse senetlerinin bir değer kazandığını gösteriyor bize. Yani yılbaşında 9.30'dan SANKO hissesine yatırım yapsaydık bugün bizim aldığımız hisselerin değeri %21.6 olarak artmış olacaktı. Bu bilgiler ışığında değerlendirmemizi beğendiğinizi umuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.